Hocaların hocası Profesör Doktor Ethem Ruhi Fığlalı hocamızın konuşması bulunmaktadır. Hocamızı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer Rektörüm, Sayın Müftüm, Sayın Dekan, Sayın Rektör Yardımcısı, dostumuz, arkadaşım, değerli öğretim üyeleri ve sevgili gençler, hepinizi sevgiyle selamlıyorum, saygıyla selamlıyorum ve Rabbime şükrederek sözlerime başlamak istiyorum. Beni bir kez daha sizlerle kavuşmaya fırsat tanıdığı için. Değerli dostlar, Mezhepler Tarihi Koordinasyon toplantıları görüyorum ki giderek çok daha güzelleşiyor ve benim fevkinde, ümidimin fevkinde semere vermeye başlıyor. İşte onlardan en müşahhas olanı bugün yaşayacağız. İnşallah burada göreceğiz. Çünkü daha önce genel meseleler üzerinde yaptığımız tartışmalar, her yıl tekrar edilen tartışmalar, bu yıl münhasıran belli konulara tahsise yönelmiştir. Ve bu yılki tahsiste fevkalade isabetli bir seçimdir. İsmaililik ve Batınilik meselesi. Çünkü günümüz dünyasında öyle görünüyor ki her şey bu anlayışın örgüleştirdiği, bünyeleştirdiği bir takım anlayışlara yönelecektir. Ben bu konuda çok fazla şey söyleyecek değilim. Çünkü biraz sonra hepimizin merakla beklediğimiz konuşmasında Hasan Hoca, Hasan Onat Bey bunların üzerinde duracaktır. Ama ben bu vesileyle bir iki hususu sizlere tekrar hatırlatmak istiyorum sevgili meslektaşlarım. Bu Sayın Rektörüm, Sayın Belediye Başkanım, bu salondaki pek çok arkadaşım benim öğrencim. Ben Rabbime bu güzel öğrencilere sahip kıldığı için teşekkür ediyorum, minnet duyuyorum.
Ve sizleri birazcık geriye götürmek istiyorum. Sayın Belediye Başkanımın sözleri gerçekten çok önemliydi ve beni bunları söylemeye de bir anlamda sevk etmiş oluyor. Sayın Belediye Başkanım dedi ki bir zihniyet değişikliği şarttır. İslam'da şiddet yok ama Müslümanlar şiddetin içerisinde boğulmuş durumdalar. Öldürmek üzere olan da, ölmek üzere olan da Allahu Ekber sözleriyle yaşıyor veya hareket ediyor. Bunda bir çelişki yok mu dedi. Çok doğru. bin dokuz yüz ellili yıllarda dünyada ve İslam dünyasında çok önemli olaylar oldu. İkinci Dünya Savaşı bitti ve Avrupa'da, Doğu dünyası da ve İslam dünyası da çok farklı istikametlerde adım atmaya başladılar. Bütün bu oluşumlar sırasında Türkiye Cumhuriyeti benimsemiş olduğu sistem ile kendisini ulus devletin bütünlüğü içerisinde örgülemeye gayret etti. Bu arada çok ciddi yanlışlıklar da yapıldı. Ama hiç değilse Türkiye'de ulaşılmak istenen hedefler açısından belli istikametler belirlenmiş durumdaydı. Batı dünyası ise artık yavaş yavaş ısındığı ve hızla gelişme kaydettiği vahşi kapitalist anlayışla gerek düşünce dünyasında gerek de iktisadi hayatta bir takım şeyleri farklılaştırmaya çalıştı ve başladı. Ve işin ilgi çekici yanı şudur ki değerli dostlar, henüz daha bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bu salondaki pek çok gencimizin henüz daha doğmadığı dönemlerde biz bu farklılaşmanın ne demek olduğunu ve bu farklılaşmanın insanları nasıl bir dar duvar içerisinde hapsetmeye başladığını fiilen görmeye başladık. Türkiye Cumhuriyeti'nde İlahiyat Fakültesi, Ankara İlahiyat Fakültesi bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kuruldu. Ve ben bin dokuz yüz elli beş yılında İlahiyat Fakültesi'nde öğrenci oldum Ankara'da. Daha o dönemde bizim fakültemizin içerisinde ve dışında, Diyanet İşleri Başkanlığı dahil bu, bu kurum olarak hangi mezhebin hak olduğu ya da hak olmadığı konuşuluyor idi.
Sevgili meslektaşlarım, o tarihten bu yana ben sürekli kafamda bir soruyu hiç eksik etmedim. Acaba insanoğlu kendisini ne kadar Tanrı yerine koyabilir? Onun adına hüküm verebilir? Ve bunun ölçüsü nedir? Ve bunu insan yapmak zorunda mıdır? Yani bir toplum mühendisliği yapma meselesi acaba ilahiyatçının görevleri arasında mıdır? Siyasetçi çünkü buna el koymuş. O toplum mühendisliğini bırakmak istemiyor. Peki ilahiyatçı da bu işe ortak olacak mıdır? Daha o tarihlerden itibaren İlahiyat Fakültesindeki bizim ekibimiz, arkadaşlarımız, değişik hocalarımız bu meselenin içerisine girdik, tartışmalar başlandı. Ve o kadar ilim dalı arasında hassaten bendeniz İslam mezhepleri tarihini kendime yürüyeceğim yol olarak seçtim. Hakemlik yapmak için değil, hayır. Bu noktada ben Sayın Dekanımıza katılamıyorum. Benim görevim hakem olmak değil, benim görevim hakikatları ortaya koymaktır. Tercih yine insana kalmıştır. Aksi halde insanı sorgulama gibi bir duruma sokamazsınız. Eğer bir yere kapılanmışsanız, bir yerin istikametinde yürüyorsanız, o zaman sorumluluk o kapıya gidiyor demektir. Onun için İslam mezhepleri tarihçisi o tarihten itibaren, işte Hasan hocanız burada, benimle birlikte çalışan bütün asistanlarıma, arkadaşlarıma, şu anda hepsi de profesör oldu, doçent çok şükür, şunu telkin etmeye çalıştım. Bizim görevimiz herhangi bir insan ya da insanlar hangi cemaate, hangi gruba, hangi mezhebe mensup olursa olsun onu yargılamak değildir. Onun doğru ya da yanlış yolda olduğunu tespit etmek de değildir. Benim görevim sadece tabloyu ortaya koymaktır. Selim akıl onu tercih edecektir. Bu bütün insanlar için geçerlidir. Böyle olduğu takdirde o zaman innemel mu'minûne ihvetun sözünün gerçeği ortaya çıkmış olur. Şimdi müminler kardeşlik peşinde değil, hayır, yandaşlık peşinde.
Kimin yanındasın, kimin karşısındasın? Değerli dostlarım, bakınız, çok iyi bir niyetle girişilmiş olan bir fiil bizi derhal tefrikaya sevk etmiş oluyor. Oysa benim görevim insanları yargılamak değil. Onun sahibi var. O hesabı o soracak, ben değil. Kendimi hiçbir suret ve şekilde Tanrı'nın yerine koymaya da memur değilim, mezun değilim. Benim vazifem sadece bilen insan olarak ona doğruyu söylemektir. Resulullah'ın görevi nedir sevgili meslektaşlar? Resulullah'ın görevi sadece doğruyu, güzeli ya müjdeleyerek ya da gerektiğinde korkutarak hatırlatmaktır. Bu meselede bizim üzerimize düşen, karşımıza gelen bütün grupları, bütün mezhepleri, bütün anlayışları arka planlarına çok iyi tahlil ederek, çok iyi tahlil meselesinde ne demek istediğimi sizler benimle birlikte çalışan arkadaşlarım çok iyi biliyor. Mezhepler tarihçisi sadece ilahiyatçı değildir. Mezhepler tarihçisi başta tarih olmak üzere sosyologtur, antropologtur, hatta arkeologtur. Bunları yapmadan, bunların üzerinde durmadan, insanı psikolojik olarak tanımadan, sosyolojik vaka olarak görmeden, onun yönelimlerini tahlil etmeden, onun ulaştığı algıları belirlemeden sizin herhangi bir şeyi yazmanız ya da öğrenebilmeniz mümkün olmaz. İşte mezhepler tarihçisi bunu yapıyor. Türkiye'de bunun için diğer meslekten de arkadaşlarım, buradaki meslektaşlarım gruptan alınmasınlar lütfen. Mezhepler tarihi ilahiyatın direğidir. Ve mezhepler tarihçisi olmak kolay değildir sevgili arkadaşlar. Gerçekten kolay değildir. Çünkü siz orada hakikaten sadece ve sadece herhangi bir saplantıya girmeden, düşmeden doğruları yazmak zorundasınız. Tahlil etmek zorundasınız. Ve o insanları empati yaparak tanımak zorundasınız. Onunla birlikte olmalısınız ki o zaman doğruları, hakikatleri ortaya koyabilirsiniz. Günümüze gelince bugünkü toplantının mahiyeti itibariyle Hepiniz biliyorsunuz. Tekrar hatırlatmış olmak için ben söyleyeyim, yanlış anlamayın lütfen. Hatırlarsanız İslam tarihinde de en kritik zamanlarda bu nevi ayrışmalar başlar. Hüküm vermekte zorlandığımız hususlar. Alınız, size çok açık bir olay. Sıffin vakasını, Cemel vakasını nasıl açıklarsınız? Cemel'i düşünün. Aşere-i Mübeşşere'den isimler birbirlerine kılıç çekiyor. Onlar da Allahu Ekber diyor muydu, demiyor muydu bilmiyoruz ama tarihler onu bize yazmıyor. Ama yapılan iş Allah için yapılan bir iş. Hadi buyurun hükmünüzü verin. E orada susalım. Onu Allah'a bırakalım. Peki o zaman suçluyu örtbas etmiş olmuyor muyuz? Eğer Hazreti Ali hatalıysa, Hazreti Ayşe hatalıysa onun resmini ortaya koyalım. Ama onun hakkında sizin sevginizin azalmasıyla ya da çoğalmasıyla alakalı bir telkininiz olmayacak ki. O değer hükmünü siz vereceksiniz. Çünkü akıl sizin. Ve Allah'ın koyduğu hükümler de ortada. Ama bütün bunların hangisinin doğru olduğunu eğer yukarıdan gelecek bir ilhama bağlıyorsanız, işte bozulma devirlerinin, buhran dönemlerinin karşımıza çıkardığı anlayış bu olur. Mezheplerin sayısı artar, cemaatlerin sayısı artar ve orada doğruların herkes tarafından ilanı başlar. Hepiniz biliyoruz. yetmiş üç fırka var, yetmiş iki cehennemde. Niye? Ama bütün mezheplerde biliyoruz ki fırkayı naciye benim diyor. Ya ben yanlış yaptım, dalal fırkası olayım diyen bir tek fırka hatırlıyor musunuz sevgili arkadaşlar? Onun için bugün günümüzde de bu nevi batıni anlayışların biraz daha hızla gelişmekte, gelişmekte oluşunu görüşümüz, sanıyorum ki Hasan Hoca isabetli bir kararla bu yılki toplantıların bu konuda olmasını sizlere tavsiye etmiş, telkin etmiş. Ama çok da isabetli bir iş yapılmış. Hepinize bu çalışma için başarılar diliyorum. Özellikle Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mensuplarına, Metin Hoca başta olmak üzere Sayın Dekan'a böyle bir toplantıyı Ev sahipliğinde gerçek, ev sahipliklerinde gerçekleştirdikleri için tebriklerimi ve teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlere de hepiniz çok değişik yerlerden buraya kadar bu meseleyi tartışmak için geldiğiniz, birbirinizle görüşüp halleşmek için bulunduğunuz için teşekkür ediyorum, tebriklerimi sunuyorum. Rabbimden inşallah nasipse bir daha karşılaşmayı ümit ederek tekrar Sayın Belediye Başkanımıza, rektörümüze saygılarımı, sevgilerimi ve sizlere de başarı dileklerimi ve muhabbetlerimi kucakladığımı söyleyerek sözlerimi bitirmek istiyorum. Sağ olun efendim.
Emekli rektörümüz, çok kıymetli hocamız Profesör Doktor Ethem Ruhi Fığlalı hocamıza bu bilgi